Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye'ye ikinci ödüle gidecek ikinci bilet hemen geldi arkadaşlar. Şimdi kim olduğunu hemen şimdi size açıklayacağız. Gördüğünüz gibi bugün ikinci dokunulmazlığı mavi takım kazanmış arkadaşlar ve bir kişi ikinci bileti almaya hak kazandı arkadaşlar. Hemen size şimdi göstereceğiz. Video açacağız. Videoda size göstereceğiz kimin aldığını arkadaşlar. Hemen ikinci biletin sahibini hemen size açıklıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle değiştiriyoruz ve az kaldı. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video geliyor gelmekte. Hemen şöyle baktığımızda arkadaşlar gitgide azaldığını görüyoruz ve şu anda hepsinin yıkıldığını gördük mü hemen videomuzu başlatıyoruz.
Olduğunu da öğrendik. İşte sizler de burada görüyorsunuz. Küpler koyuluyorken burada hareket ediyor ve Batuhan müdahale ediyor kulesine. Sevenlerine kavuşacak.
E, üzüldü gidemiyor diye.
Daha var, daha var. Daha var.
İnanılmaz bir son.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci bileti alan Almeda oldu arkadaşlar. Almeda ikinci bileti alan isim oldu arkadaşlar. Almeda'yı tebrik ediyoruz. Almeda kazandı. Şurada sağda görüyorsunuz arkadaşlar. Almeda kazanmış oldu. Almeda'ya ikinci bilet hayırlı olsun diyoruz. Diğer takımın geriye kalanları da geçmiş olsun diliyoruz. Arkadaşlar yorumları bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.